Evet. Evet, yayın geldi. Nasılsınız? İyi misiniz? Az önce yanlış olmuş. Aha! Derin kayrak zümrütü. Yayında bir sıkıntı var. Heh, geldi. Arkadaşlar, derin kayrak taşında zümrüt buldum. Görüyor musunuz şu şansı ya? Hemen kazalım şunu. Bir tane çıktı. Ha, bu arada şu an en iyi para altından kasılıyor arkadaşlar. Altınları kazın. Mesela slash shop yazalım. Madenler. Altın 1'e satılıyor. Bunlar kuruşuna satılıyor. Mesela şeker kamışı ne kadara satılıyor mesela? Gene kuruşa satılıyor. Altınları toplayın. O kuvars.
Benim demirim 50 tane var. Şunları bir ısıtayım. Ondan sonra da şey yapalım. En iyisi. Bir demir zırh çekelim. Neyle ısıtalım? Şunu ısıtalım. Crafting de koy. Bir tane daha fırın yapayım. Ona da şuradakileri soyayım. Hı. Oraya da altın koyayım. Altın para kazan. Kasaba ne kadar kuruluyor? Slash T create. Allah. <laughs> Arkadaşlar gereksiz yere mute verdiler ama ne yaptı? Şunları al. Demirleri de al. Shop yazalım bir. Tümünü sattım. Bana 26 lira para verdi. Çok iyi. Benim neyim eksik? Donum eksik. Bir de ayakkabım eksik. Onları da halledeceğim. Şunları da satalım. Altını hemen. Satın almayacağım, satacağım. Tamam, şimdi zırhımız tamamlandı. Slash rank up için yaratık öldürmem gerekiyor. Bir de yürümem gerekiyor. Yürürüz. O kolay. Şu altınları, demirleri alalım. Neyse şunları topla da sonra satarız. Tamamdır. Daha fazla demir toplamama gerek yok bence.
Şuradan yukarıya doğru çıkacağım ben. Aa, düştüm. Benimki nedense keşfete düşmüyor benim yayınlarım. Ah bir keşfete düşse. YouTube keşfete düşürse ölür zaten. Ruslar Shop'tan satamıyor muyum Zümrüt'ü? O da çok düşük. Abi Zümrüt bile bu kadar düşükse. Altınları alırız. Aa, zümrüt var burada. Oo, bu arada çok zümrüt çıkıyor yani. Aha, lag başladı gene.
Niye kazılmıyor anlamadım. Tamam ya, başka bir şey de yok. Yayın dondu. Şöyle yemek yiyelim biraz. Şimdi ben yukarı çıkacağım. Şuradan mob öldüreyim de bari. Ben kapalıyım.
Ne kadar kaldı rankada? Azıcık büyüme ve 4 kişi. 4 mob. Ay, iyi ışınlamasını görmesem MSG at bay bay. Acaba burayı kim ziyaret eder ki? Bence kimse buraya gelmez. Bu ev mükemmel. Telefon. Bilgisayarım, bilgisayar mısın? Telefon mu? Kilit. Biz şu an Türkiye'nin neresindeyiz ki? Slash map yazalım be. AliK Minecraft. Yakınında Mojang 1 2 3 4 var. <coughs> Elhamdülillah. Ne?
Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Abi. 2 dakika. 2 dakika map'e baktık. Öldük mü?